Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili akrepler, 2026 senesine hoş geldiniz. Çok güzel bir yıl bekliyor. Tabii ki film fragman bitti. Film başlıyor. İstediğimiz film ama herkes kendine göre bir senaryonun içinde olacak. Evet, bu filmin başrolleri çok fazla ama özellikle Plüton başrolde. Evet sevgili akrepler, özellikle Kova burcu, yani sizin Plüton'unuz Kova burcunda ilerlemeye başladı. 2024 senesinden beri devam ediyor bu ve artık sizin 4. evinize yerleşti. Ve ne yapıyor artık? Size bir değişim. İçinizdeki o birikmiş toksik konuları atıyorsunuz, kafanızı değiştiriyorsunuz, bakış açınızı, algılarınız çok daha havadar oluyor. Ama Plüton bir su enerjisi olduğu için Kova burcunda çok huzursuzdur, çok rahat edemez. Peki akrepler bunu biliyor. Akrepler artık kova gibi davranmak istiyorlar. Yani ve kovanın da yöneticisi Nisan ayında İkizler Burcu'na geçeceği için akrepler biraz artık eski özelliklerini kaybediyorlar. Ne yapıyorlar? Kova tarzı düşünmeye, kova tarzı ilgilenmeye başlıyorlar hayatla ilgili. Özellikle akreplerin para evleri sürpriz değişimler, sürpriz konular, sürpriz olaylar ve her şey değişim süreci içinde başlıyor. Evet, buna çok dikkat etsinler, yatırımlarını özellikle. Ani böyle bir refleksle şunu yaparım, bunu yaparım, paramı şöyle harcarım, şöyle yatırım yaparım, işte kriptolara giderim, sanal paralarla oynarım, borsa yaparım. Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Lütfen sevgili akrepler, yıl boyunca ilk 6 ay çok iyisiniz ama ne yapacaksınız ilk 6 ay? Sosyal ortamlar, yabancı ülkeler, duygusal konular, empatik taraflarınız, aileyle ilgili konular, iletişim konuları, özellikle yeteneklerinizi değerlendireceğiniz çok güzel konular. Bunlar çok iyi gelecek çünkü özellikle ilk 6 ay sizin yılınız olacak. Ondan sonra ne yapacak? Nisan ayında İkizler Burcu'ndaki Uranüs sizi biraz sallayacak. Ama önce önce Satürn ve Neptün çalışma evinizde, 6. evinizde. Orada biraz sağlığınıza dikkat edin. Baş bölgenize, omuz bölgenize ve iskelet sisteminize. O çok önemli. Ama ondan sonra Aslan Burcu'na 30 Haziran'da geçtiği zaman Jüpiter, değmeyin keyfinize, kariyer, hayatla ilgili gücünüz ortaya çıkacak. Lider olacaksınız. Kendi işinizin merkezi olacaksınız.
Herkese meydan okuyacaksınız. Toplumsal kolay olaylarda ben de varım diyeceksiniz. Sistemler size çalışacak. Güç size çalışacak. Bundan daha güzel ne olabilir sevgili akrepler? Tabii ki bunu yaparken Plütonyan bir akrebin Kova burcunda olmasıyla birlikte artık daha zeki, daha gizemli ama daha cesur işlere savunacaksınız. Bazıları ailelerini değiştirecek, bazıları evlerini değiştirecek, bazıları iş hayatlarına yeni, yeni formasyonlar getirecek. Yani sevgili akreplerin genel anlamda tabii ki zaman zaman olumsuzlukları olacak. Özellikle hava gezegenleri ve özellikle Plüton'un Kova'da, Uranüs'ün aynı zamanda İkizler Burcu'nda olması, Koç'un, Satürn, Neptün'ün ateş ve havanın yükselmesi akrebi biraz rahatsız etse de bulundukları evler ve konumlardan muhteşem geriye dönüşler alacaklar. İlk 6 ayı çok iyi kullansınlar. Başak Burcu'ndaki 3 Mart'taki ay tutulması ve özellikle 28 Haziran'da Balık Burcu'ndaki ay tutulması sizi müthiş bir şekilde duygusal patlamalar yaşamanıza neden olacak. Gerçekten çok ilginç bir sevgili akrepler yıl geçireceksiniz. Hadi bakalım hep birlikte göreceğiz. Hafta hafta bunları daha net anlatacağız. Evet, 2026 senesi hepimize mutluluk getirsin.